Evet, iyi günler sayın izleyicilerimiz. Bugünkü hastamız da yine yaptığımız bir e, koah balon tedavisi hastası. Kendisi yetmiş iki yaşında e, Yusuf Bey. E, internet vasıtasıyla bize ulaştı. İki senedir nefes darlığı, iki seneden fazla süren bir nefes darlığı şikayetiyle bize müracaat etti. Çeşitli tetkiklerini yaptıktan sonra e, balon tedavisine olan uygunluğunu görünce işlemi yaptık ve kendisi burada e, işlemden önce ve sonrası nasıl şikayetleri düzeldi onunla ilgili size bilgi aktarmak istedik. E, geçmiş olsun Yusuf Bey.
Sağ ol.
E, kaç senedir şikayetleriniz var?
İki seneden beri şikayetlerim var.
Hı hı.
Ee, devam ediyordu.
Evet.
Ee,
Rahat yol yürüyebiliyor muydun? Merdiven çıkabiliyor muydun?
merdiven çıkamıyordum. Ondan sonra e, e, sıkıntı çok giriyordu.
Hı hı.
Yani doktor gitsem e, on beş gün e, iyi oluyordum. on beş gün sonra tekrar yine aynı devam ediyordu.
Hastanede hastanede yatırıldı mı?
Sıkıntılar devam ediyordu.
Yatış yapıldı mı?
Yattım yani üç gün, beş gün, bir hafta yattıktan sonra on beş gün geçti mi aynısı tekrar başlıyordu yine.
Hı hı. Tekrar başlıyordu. Evet.
Sıkıntı çok, o kadar berbat oluyordu.
Evde e, oksijen kullanıyor muydun?
Oksijen kullanıyordum.
Oksijen
Kullansam da fayda etmiyordu. En son günlerde on beş yirmi gün geçti mi kullansam da kullanmasam da fayda etmiyor.
etmiyor. Evet. Evet. Şimdi kendisine biz e, Aralık ayı sonunda e, işlem yaptık.
Evet.
Nasıl ulaştınız bize? Nasıl öğrendiniz?
Ben böyle oturup duruyordum evde. Benim e, torun geldi.
Evet.
Dedi seni bir iş sistem buldum ben internetten. Seni oraya götürelim dedi. Sağ ol dedim, Allah razı olsun dedim ben. E, babası gelen o torunla konuştuk. Tabii bunu karar verdik, götürelim dediler. Biz de buraya geldik.
Evet.
Yani şu an için e, Allah şükür iyiyim yani. Yani öyle sıkıntım yok.
Geçmiş olsun. Kendisine Aralık Aralık ayı sonunda balon tedavisi uyguladık.
Allah razı olsun.
Geldiğinde bayağı sıkıntısı vardı. Evde sürekli oksijenatör aletiyle oksijen alıyordu. Nebül cihazlarıyla nebül ilaçlarını uyguluyordu. Şimdi işlemden sonra bir rahatlama oldu mu? Eve gittin. Evde nasıl bir değişiklik oldu? Güncel hayatında bir değişiklik oldu mu? İyi ki bu işlemi yaptırdım dedim mi? Bizim için önemli olan bu.
Evet. E, doktorum yerine geldiği zaman şu kapılarda eşik olur köy evlerinde.
Aha.
O eşikten ayağıma atmadım. Doktora gideceğim. Atmadım. Ondan sonra E, tabii şimdi e, rahat bayağı yer, iki kilometre yer gidip geliyorum yani.
iki kilometre.
Ha, iki kilometre falan yer gidip
Rahat yol yürüyebiliyorsunuz.
Gidip çarşıya gidip geliyorlar.
ya çarşıya gidip geliyorum yani.
Ekmeğini falan alıyor.
iki kilometre, evet.
E, bayağı desem burada e, eski Muğla'nın girişi kadar var bir çarşı gidip geldim.
Aha,
Vardır.
Ha, ha, veya gidip geliyorum yani.
bayağı mesafe var. Yani işlemden sonra bayağı büyük bir farkta e, iyileşme, büyük bir farklı iyileşme hissettiniz.
Evet, evet. E, tabii açıkta yaz gelirse daha fazla olur gibi geliyor bana, öyle hissediyorum.
Çok güzel. Çok iyi.
İnşallah iyi olur.
Çok iyi.
Allah hayırlı olsun, sağ olun.
Geçmiş olsun. İlaçlara olan mesela evde e, biz buradan sizi taburcu ettik, eve gönderdik. Evde böyle oksijen alma ihtiyacın nasıl oldu?
Hiç almadım. Şimdi aldım desem buradan gideli hiç almadım, bir şey almadım.
İhtiyaç duymadın yani.
Duymadım yani, onu gerek yok yani.
Peki ilaçların kullanma sıklığında bir azalma oldu mu? Azalttın mı ilaçları?
Bir kullandım yuvarlak fıs fıs ya.
Hı.
Sabahlar bir onu kullanıyorum. Başka öteki gelen ilaçlar, eskiden kullandım ilaçlar.
Evet.
Onları kullanıyorum. Başka bir şey kullanmıyorum.
Tamam. Yapılan işlemde hastaya herhangi bir e, ilaç ya da bir cihaz implante edilmiyor, yerleştirilmiyor. Uyguladığımız balon tedavisiyle en uçtan en yukarıya kadar tüm e, hava yolunu özel bir e, cihazla ve balon sistemiyle rahatlatıp tüm enfekte dokuları ve görev görmeyen e, hava yolunun tıkanıklıklarını açıp havalanmasını, ventilasyonunu rahatlatarak yaptığımız bir e, sistem. E, başka söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Herkes bu tedavi olabilir. Kimse korkmasın.